Merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Mustafa yanımda var. Hasta bugün.
Evet, boğazlarım ağrıyor şu an.
Arkadaşlar tamam, Mustafa bugün katılmıyor. Ben de biraz hastayım. Öyle ciddilik bir hasta yok. Mustafa şu an yatakta yatıyor. Evet. Sirenleri söndürdük. Polis modundayız. Ama karakterimiz polis olmuyor. Rıza Baba değil. Mustafa. Rıza Baba değil de başka biri olabilir mesela. Jackson. Jackson olabilir. Oo, fıstık araba gördüm ha. Onu satarız belki. Mustafa şu an konuşamıyor. Fıstık gibi fıstık. Oo. Gel buraya. Hırsız. Hırsız.
Ama önüne kes. Çok hastayım. Bugün çok oyun oynadık. Arkadaşlar yedi tane dondurma yedik.
Arkadaşlar yedi,
Aslında ben yedi tane yedim.
yedi tane yemedik Mustafa.
Ben yedim ama sen yokken.
Korkma ya, aman var. Ya bir kasıyor valla. Hemen videoyu beğenin. Yoksa var ya sizi var ya emniyete şikayet edeceğim.
Arda çok saçmalıyor. Emniyete şikayet edeceğim. Kanalı niye açtın lan o zaman?
Açtım işte. Mustafa babacığım.
Arkadaşlar önceki videolarda çok komiyim. Bana gülmeyin. Onları likelamayın.
Likelayın arkadaşlar. Bolca likelayın.
Arda'nın Nesquik o çekme <laughs> şeyi çok komikti arkadaşlar.
Onu like, likelamayın.
Likelayın bence.
Ama onu sildim ki.
Bence videoyu bitirelim mi artık? Arkadaşlar bizim yaşlarımız dokuz ve sekiz. Aslında şu an dokuz ve dokuz. Ben Mustafa'yım.
Helal sana. Hayır. <laughs> Arkadaşlar hatırlıyorsanız SmackDown yapmıştık. Arda ölüyordu bir kere.
Küfür etmekten doymuyor.
Hmm.
Ama o biraz saçma oldu abi. Bu sefer oyun videoları daha güzel. Allah Ekber. Araba burada.
Allah'ım neydi günahım?
Hem günahın neydi Mustafa?
Arkadaşlar başka videolarda da görüşeceğiz sizinle. Mesela Clash of Clans.
Onu attım.
İkinci videoyu da çekeriz. Full Pekka'yla, full ejderle falan saldıracağız. Arkadaşlar gerçekten oyunun harika modları var. Uçma modu falan, köpek balığı modu. Evet var olmaz.
Bunda yok.
G T A beşte var ama. Ha pardon, ben karıştırdım. G T A beş sanıyorum ikide bir ya.
Bunda yok.
İşte, tamam ben karıştırdım. Bun, ben bunun polis modunu izlemiştim galiba bir kere.
Rıza.
O değil.
Arka sokaklar.
Hayır o değil. Başka bir tane.
Çok KASIYOOOO abi ya.
Bu arada Arda'nın başka videolarında e, benden aldığı söz var. Kapatır videoyu kapatırken hoşça kalın dostça kalın diyor.
Hoşça kalın.
O lafı benden öğrendi.
O Meli abinin lafı.
Hayır.
Sakın karıştırma Meli abinin lafı.
Hangi Melih? Baban oradaki.
Aa, orada orada he oradaki.
Hangi?
Sence kim olabilir? O tabii ya o. Mustafa kafa bum bum.
Oha diyorum.
Yok ya. Oha diyorum değil.
Ağzına bir tane atıyorum ama. Arkadaşlar Ar- Arda sıkıldı şu an. Aslında polis değildi. <laughs> Size fake attı. <laughs>
<laughs>
Ama yani bu oyunu da bayağı bir benzetmişler G T A'ya.
Hani hastaydın?
Ne sesim gidiyor şu an. Arkadaşlar Arda bize geldi. Ee, direkt zaten biz hemen bunu çekmeye başladık.
Arkadaşlar video uzun oldu diye izlememezlik yapmayın. Biz sizin için uğraşıyoruz yani.
Eve girmeye çalışalım. Üç tane evim var arkadaşlar. Biri küçük katlı, bir katlı. Birisi neydi?
Ben bunda şeyi anlayamadım. Bu ev alırken niye böyle bir şey oluyor?
Evlere giremiyorsun ama şey yapabiliyorsun. Sana para veriyor işte. Evlerin hepsi.
Güzelmiş o zaman. Arkadaşlar Arda'nın bir sürü parası var.
Görseniz şaşar.
sekiz yüz bin üzerinde var.
İsterseniz bir şey alalım. Değil mi?
Bence bir sniper alalım.
Yok, uzaylı silah. Oba. Uzaylı silah alıyoruz arkadaşlar.
Tamam, uzaylı silah alabilirsin. Kaç?
Alıyorum. Aldık.
Evet arkadaşlar, muhteşem bir mod. Gerçekten evet. Çok iyi.
Bak. Şimdi ateş edeyim.
Şimdi bir kere ateş edeceğiz.
Lan çok. Ya çok.
Arkadaşlar acayip donuyor. Of çok iyi.
<laughs> Oh my god.
Oh my god <laughs> dedi.
<laughs> Oh my god.
Arkadaşlar sürüm yapalım. Bana oh my god, oh my god dediler. Döndüm baktım resmen bana dediler.
Aa, dediler.
Daha dün herkese oh my god diyordum. Araba çekil, önümden çekil.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Çok tatsız bir olay oldu. Mustafa hasta.
Deriri. Ne?
Ama arkadaşlar yakında şarkılı videoda çekeceğiz. Değil mi Mustafa?
Hangisi?
Şarkılı video.
Evet. Arkadaşlar hemen mama.
Mesela Hey Mama.
Arkadaşlar eğer bizden Injustice Gods Among Us istiyorsanız söyleyin.
Ama benim tabletimde çekemeyiz.
Benim tabletimde var, merak etme.
Benim şimdi olmuyor. Bu arabalar çok renkli abi ya. Benimkisi de Lamborghini.
Arkadaşlar Agario var. Injustice Gods Among Us var. Minecraft var.
Minecraft çekeceğiz tabii, çekeceğiz. Ben mi çekmiştim süper kahraman modunu, hiç kimse izlememişler. Ben çektim yoksa. Bir sürü videom var benim. İki tane sistem var abi yani. Kanı.
Arkadaşlar aslında biz yapabilseydik canlı yayında yapacaktık. Değil mi?
Aynen, mesela televizyonda değil mi?
Hayır. İyi misin? YouTube'da canlı olarak izleyecekler bizi.
Ha öyle yapabilirdik de.
Zor ya. Aslında e, kolaydır da.